Herkese merhabalar. E, gloksinya bardak menekşesinin çoğaltma videosundayım. Daha önceki e, özelliklerini anlattığım tanıtım videosunda e, bardak menekşesinin çoğaltma yollarından e, minicik bahsetmiştim, kopya vermiştim. Şimdi aslında bardak menekşesi tohum yoluyla da çoğaltılabiliyor. Ancak ben bunu tercih etmiyorum. Top, tohum toplama ya da ekme e, yöntemiyle çoğaltmayı hiç denemedim. E, açıkçası yaprakla çoğaltmak beni çok daha mutlu ediyor. E, yani yaprakları, hatta yaprak değil sadece sapı bile e, suya koyduğumda köklendiğini görmek inanılmaz heyecan veriyor. Şimdi hatırlarsanız videoda kopardığım yapraklar vardı. Bir, e, bir de ondan biraz daha önce koparıp koyduklarımız vardı. Göstermek istiyorum. Saç gibi saçaklı saçaklı çok güzel köklenmiş. Hatta şöyle inşallah gözüküyordur. Buralardan yeni sürgünler vermiş. Bu kökün hemen üstünden şu yeni sürgünler vermiş. Biz ne yapabiliriz? Şurada da kökler var. Bunu buradan kesip burayı ayrı, şurayı ayrı da dikebiliriz. Biraz daha suda bekletebiliriz burayı. Buradan kesip şuradaki köklerin çoğalmasını sağlayarak bunu ayrı bir şekilde farklı bir saksıya da dikebiliriz. Buradaki e, sürgünlerin de ayrı bir saksıda daha fazla büyümesini sağlayabiliriz. Bunu bu şekilde dikelim. Burada da göstereceğim. Köklenmiş sadece yapraktan ve bu yine aynı şekilde sadece yapraktan köklenenler. Şimdi bunları toprağa alacağız. Bununla ilgili farklı bir işlemimiz daha var. Onu da göstereceğim birazdan. Bu köklenenleri şöyle biraz e, toprağım var şurada. Saksının dibine biraz toprak alıyorum. Şimdi söylediğim gibi şunu böleceğim. İşlemleri steril makasla yapıyoruz. Bir kolonyayla e, silerseniz steril makasla yapmanız daha uygun olur. Şuradan gösterdiğim yerden kesiyorum.
Şimdi bunu dikeceğim. Bu bunlar gibi büyük bir bitki olacak. Ayrıca şurada bir derinlik oluşturalım. Bunu da dikeceğim. Bunu da bu şekilde dikebilirim. Yani şu kökler esasında biraz daha suda dursa bu kökler biraz daha büyüyebilir. Ama zaten bu menekşenin yaprağını direkt dalından kopartıp toprağa soktuğunuzda da köklenebiliyor. Çok güzel çoğaltılabiliyor. O yüzden bunu direkt dikeceğim. Şunu küçük saksıya alayım. Bunu buraya alacağım. Gövdeye dikkat ediyorum. Kırmadan üzerine biraz toprak ilave edeceğim. Şimdi efendim bu yeni bitkimiz büyüyecek. Biraz daha e, toprak ilave etmem gerekiyor. Şu minnoşu buraya tek dikeceğim. Biraz toprak koyuyorum dibine. Yapraktan çoğaltmanın bir diğer yolu da yine aynı şekilde yapraktan çoğaltacağız ama bir yapraktan daha fazla e, sürgün ve bitki alabilmek için yaprağı şu şekilde parçalara ayırıyorlar. Şimdi ben bunu daha önce denemedim. E, yani köklenmesini gözlemlemedim. Şu şekilde kesitler aldığınızda bu kesitlerin her biri ayrı ayrı kökleniyormuş. Bunu da deneyebilirsiniz. Bunları şu şekilde suya koyacağız. Altları alta gelecek şekilde. Minik bir kase olabilir. Dibine az bir şey su koyup suyunu takip etmek gerekiyor e, bitmemesi için. Bu sap zaten e, bu şekilde de köklenir. Bundan eminim. <laughs> Ama şunları denemek lazım. Ben denemedim. Bunların her birinin altlarından e, köklendiği ve daha sonra da sürgün verdiğini e, gördüm. Denemek lazım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, bugün bardak menekşesini çoğalttık ve toprağa aldık çoğalttıklarımızı.
Bir başka videoda bir başka bitkiyle ya da belli olmaz bir oyunla, bir deneyle, başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.